Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz DoğuGaming TR ve Domination'a devam edeceğiz.
Güzel.
Zaten bitmiş. Aslında 3 dakika vardı da.
9 saniye var.
Ben şunu doğar kazandım.
Nasıl? Yeni adam yaptık bana.
Evet.
Ama hepsi
Kabile ne kabilesi lan?
Hepsi mi? Evet, zaten öndeyken ilk aldığımda öyle.
Avcı olmuş. Doğmak üzere.
Doğarkenleri Doğarkenleri vardır.
Sana doğunca Skype'den bir şey atacağım. Aç orayı.
Ben güzel bir doğarken.
Ha siktir.
Boyayım mı?
Öldün mü?
Yok, lag oldu da.
Ha, tamam.
Bu da olabilir.
P, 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 P,
Bak bu çok güzel değilim ben.
Tam isabet.
Yağmur yağıyor, şimşek çekiyor. Korhan abi bak değirmen. Karlı değirmen, güneşli değirmen, yağmurlu değirmen.
Karlı değirmen olsun, karlı. Hayır, bence güneşli olsun.
İyi de bir dakika.
Yap ya.
İyi de hepsi oluyor. Büyük attığında hepsi oluyor.
Tamam, hepsi olsun.
Karlı olsun.
Kaptı mı? Kaptı mı?
Ya o olmasın da daha güzel bir şey.
Hayır, sen elleme, sen telefonu.
Ya bana seslendi. Bunlardan hangisi olsun diyorum. Ben niye hepsini yaptım? Şunlara geri bence güzel bir şey olsun. Ay bu değil. Bizimkilerin değirmen dursun da. Onlardan başka bir tane daha bulalım. Canlı olsun. Bu da olabilir.
Hadi al.
Aldık ki zaten.
Bu da çok güzel değil.
Hangi adam aldın?
Böyle şöyle 30 kişiyi almışım. <laughs> 30 kişiyi almışım.
Ben bunu yaptım. Çok güzel deniz. Aa, karlı deniz. İyi de karda denizin donması lazım.
Kendi takımındakini aldım.
Biraz Doğukan, Doğukan.
36 kişi. E canım, gene puan aldık ama değil mi?
Doğukan. Ega. Iga. İga.
Benim lan gerizekalı.
Iga bu Iga. Iga düştü.
Bak.
Iga alamadım.
Bak bu da sim.
Al sana Doğukan.
Ayberk bak bu da sim.
Başka da dur. Şu olsun bak, o değil. Ben Almanya için güzel bir şey bulayım. Bahçe. Başka var mı bunlardan? Bu da olabilir. Karlı çimen. Karlı çimen çok güzel olur.
Galeride bizim resimlerimiz var.
Sen resim koy artık karlı resmi. Koy çimeni koysana. Çimeni.
Benim altı 10 liram.
Aa şimdi ayrı var. Çok güzel. Bu senin.
Bu ne ya? Gülme. Yürü git, o ne ya?
Ama sen çekmedin mi?
O ne bilmiyorum ki ben.
Sen hiç çekmedin mi?
Bilmem, belki annemdeyken bir kere zamanı şuralara takılmıştır, bilmiyorum.
Bak şundan bir tane yapalım.
Kaldı.
Tamam. Geçti. Tamam bu. Bu yes, bunu yapalım. Bunu yapıyoruz.
Oh.
Çok güzel. Hadi yapıyoruz bunu.
Bir dakika.
Benim duvar kağıdı gibi olsaydı. Hayır.
Oo. Bak Ayberk.
Çok güzeldi, bunu yapıyoruz.
Bir dakika ya, ben şimdi
Bence en güzeli çimen. Hadi yapıyoruz.
İyi mi çimen
Kara olsun. Bak çok güzel işte duvar kağıdı.
Bana TM kill yaptıracaklar ya.
Bir sürü artık başka duvar kağıdım yok ki. Dairem var, başka yok. Tek bu güzel.
Güzel değil mi?
Bak bence bu çok güzel. İstediğini verelim. Hangisini istiyorsun?
Keşke şu, bu ya da bu canlı olsaydı çok güzel olurdu.
Yani.
Bak canlı duvar kağıtları çok güzel. Canlı da hareket eder.
Aynı şey canlı işte. Bak güneşli ananaslı çok güzel.
Çok para.
Vermem lan.
Bunu mu geçelim?
Şerefsiz.
Olsun.
Erken vuruyorum ya.
Bunda kuşlu var, kuşlu. Buzlu. Karlı.
Bence bu birazcık saçma. Fazla şey.
Şunu mu istiyorsun?
Evet arkadaşlar, hiç konuşmadık lan.
Ben kendiminkini seviyorum.
Evet.
Uş.
Benim telefonuma bak.
Bak. Gördüğün ama duvar kağıdını yenileyebilirler.
Oo. Oo. Yarım saat sürdü ama.
Daha güzel bulduk işte sana.
Yok abi saatini.
Ben de beğendim.
Buldum ama sen boyamıyorsun.
Ama değdi abi. Çok iyi bir şey oldu.
Ekran görüntüsü, duvar kağıdı, canlı duvar kağıtları, çimen.
Eskiden bizimki de bahçeydi. Bunu mu yaptın?
Aa, ne güzel oldu.
Güzel mi?
Ne güzel. Bak.
Bizimki de eskiden ama bizimki nasıl
Hadi hava kararttı.
Çok ölmeye başladım lan.
biliyor musun? Bizimkinin çimeninde kaplan var. Kocaman.
Hadi al artık.
Aslında ben fotoğraf yapmak için, yüklemek için bir şey biliyorum.
Hiç konuşmadık lan şimdi.
Aslında buna fotoğraf çekip çok güzel fotoğraflar çekip onu şuradaki o yere atıp aslında şu
Koran.
Olur.
Alo. Kora. Hiç konuşmadık lan videoda.
bu güzel mi?
Olsun.
Güzelmiş ama sana
Bak bu güzel fotoğraf mı?
güzelmiş ama sen bir şey yükleyebiliyorsun değil mi sen?
<laughs> İkisi de diyor.
Orası.
Ben çok fotoğraf olan bir şey yükleyebiliyorum. Çok fotoğraf var. Onu yükleyelim mi sana?
Bak ejder.
Her fotoğraf var. Sana onu yükleyeyim mi? Çok fotoğraf var.
Bak ben ejder tam hareket ederken tam ateş yapmış gibi.
Evet, evet, evet. Konuş benimle. Aşkın diliyle konuş.
Arkadaşım.
Ya da hangi dilde konuşuyorsan artık.
Harika. Bak arkadaşım bak.
Sana çok resim.
Oo, deniz tam deniz çekmişim.
Bak bir şey diyeceğim.
Bak.
Sana çok fotoğraf yükleyen bir şey yükleyeyim mi? Oyun. Oyun değil ama. Çok güzel. Her şeyi çok güzel resimler var.
Bak. Oo.
Ama istediğin resim vardı onda.
Koran. Bu böyle değil de çok parlak olmuş bu.
Aynen.
Sana yükleyelim mi?
Ama bu kapkara biraz.
Aa, harbiden yükleyelim sana onu. Çok güzel bir şey. Çok güzel resim çıkar.
Bak. Bu güzel mi?
Tamam. Bir tane.
Bu güzel mi?
Bu hızlı doluyor bence.
Ya keşke duvar kağıdım bu olsa. Koran abi duvar kağıdım bu olsun mu?
Olsun.
Ya da bu.
Olsun bence güzel.
Öteki olsun.
Peki hangisi daha korkunç? Bu mu korkunç? Bu mu?
Bu.
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Başka bir de keşke ben bunları hep internetten buldum. Bir de internetten Boxer yazıyorum. Çok güzel köpek fotoğrafları.
Arkadaşlar bu bölüm çok sıkıcı geçecek lan galiba.
Bak sana yükleyelim mi?
Koran biraz bir şey
Ama çok güzel
Dolmuş bile lan.
hakkında konuşalım.
resimler var bak. Seni uyarıyorum.
Hadi artık ya.
Çok güzel resim var.
Çok bir dakika.
Arkadaşlar 150 aboneyi geçince Minecraft Premium dağıtacağım.
Bak.
Gerçekten dağıtacağım.
B harfi nerede?
Koran. Koran.
O nerede? O nerede?
Gerçekten dağıtacağım.
Bu.
Bir oyunlara gir.
Bo.
Minecraft Premium. 150 aboneyi geçince Minecraft Premium dağıtacağız. Bunu bilin de.
Bok.
Hatta yazdık kanal açıklamasında.
Çok güzel olmuş lan.
Oyunları nereden yüklüyorsun? Bir oraya gir. Sonra oradan bulayım.
Hadi seçti smart seçme.
Bok.
O var mı? Bir baksana orada.
Var.
U harfi yok mu ya?
Halil'e mi bağlandı?
Evet.
Hayır, bizim arkadaşımızın ismi ne?
Tamam, sen resim istemiyorsan. Tamam. Almıyorum o zaman sana.
Ay.
Resim istemiyorsan sana almayayım ondan.
Koran abi. I harfi nasıl yazılır bunda?
I. Bildiğine bak şu. İ mi? Olmuş. A, al sana.
Hayır, bu L harfi. Bak büyüteyim. Bak senin bastığın buydu.
I yoksa yok, ben ne yapayım yani?
Koran abi.
Bekle dur, şunu yanlış yazdım bir dakika.
Akka! Akka!
I yoksa nasıl olur? Ay! Bu mu düştü başıma?
Akka! Akka!
Evet.
Gel.
Çekilin ya Merve'nin yerinden öf.
Akka!
Başlayacak şarkınıza. Çekilin. Oo.
İyi de
Ne olmuş ya?
Ay baba.
Ne yaptın gene? Ha bak, ne yaptın gene? Ne oldu, ne yaptı abi?
Yanına geldi.
Ne yaptı abi? Canını yapmışsın Ayberk. Ne oldu?
Mavi
Ne
gözüm.
oldu? Ne yaptı abi? Oo. Oo, tamam tamam tamam.
Hadi gel gidelim gel.
Tamam.
Hadi gel şeye bakalım.
Yok, kalsın kalsın kalsın. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirmek zorundayız.
Ne bu oynadı?